Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ukrayna Hava Kuvvetleri, Twitter hesabı üzerinden yaptığı paylaşımda Rusya Hava Kuvvetleri'ne bağlı Su-35 savaş uçağının Kırsın bölgesinde düşürüldüğünü iddia etti. Yapılan paylaşımda, bugün 27 Mayıs saat 14.00 sıralarında Ukrayna Hava Kuvvetleri'ne ait MiG-29 avcı uçağı, Kırsın bölgesi semalarında bir Rus Su-35 savaş uçağını düşürdü. Ukraynalı pilotlara zafer, işgalcilere ölüm, ifadelerine yer verildi. Bu bağlamda düşürülen uçağın pilotunun akıbetine dair herhangi bir açıklama yapılmadı. Ukrayna Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın Facebook hesabı üzerinden yapılan paylaşımda, Ukrayna'nın başkenti Kiev'de hava muharebesinin yaşandığı aktarıldı. Yapılan paylaşımda Ukrayna'nın 2 adet MiG-29 savaş uçağı ile Rusya Hava Kuvvetleri'ne ait 2 adet Rus Su-35S savaş uçağı arasında hava muharebesinin yaşandığı ve 2 Rus uçağının da S-300 HSS desteği ile düşürüldüğü aktarıldı. Ayrıca açıklamada Ukrayna'ya ait bir adet MiG-29 savaş uçağının düştüğü ve pilotun arandığı belirtildi. Yapılan açıklamada, 1 Mart gecesi, Kiev bölgesinde, Ukrayna Hava Kuvvetleri'nin Taktik Havacılık Tugayı'nın bir çift MiG-29 savaş uçağı ile birkaç Rus Su-35S arasında şiddetli bir hava muharebesi yaşandı. Hava muharebesi sonucu iki Rus uçağı da imha edildi. Muharebe kapsamında MiG-29 tarafından kullanılan hava-hava sınıfı füzelerle birlikte, S-300 hava savunma sistemi de kullanıldı. Ne yazık ki, bu savaş sonucunda hava kuvvetlerimiz bir adet MiG-29 kaybetti. Düşen uçağın pilotu hala aranıyor. Evet, bugün düşman uçak, silah miktarında ve niteliğinde üstün geliyor, ancak hava kuvvetlerimiz Ukrayna gökyüzünü düşman varlığından temizlemek için elinden geleni yapıyor. İfadelerine yer verildi.